Bizim dünyaya gelirken yazılımımıza ait kendi içimizde oynadığımız oyun içinde oyun var. Tamam mı? Şimdi Allah diyor ki ben seni diyor, şimdi yine bak tekrar söylüyorum. Allah diyor ki dediğimde de bizim bilinçaltımızdaki oyunumuz. Allah böyle bir şey demiyor aslında. Tamam mı? Ne anlatıyorsam burada bilinçaltının oyununu anlatıyorum. Aslında Yüce Allah bize bunu böyle söylemiyor. Biz Allah'ın böyle dediğini zannediyoruz. Şimdi zannetmemizin en önemli birinci oyunu. Allah diyor ki diyoruz, bizi dünyaya, okula gönderdin, sınava sokuyorsun ve bu sınavdan ölünce, çıkınca burada işte nereye, hangi basamağa beni koyacaksın, nasıl değerlendireceksin ben bilmiyorum. Ama tek amacım buradaki basamaklar. Bizim oyunumuz bu. Değil mi? Bizim oyunumuz bu. İşte bu basamakta olursam cehennem, şu basamakta olursam cennet diye de değerlendiriyoruz. Bizim zannettiğimiz oyun bu. Ve bu oyun doğrultusunda hep Allah'ın en iyi kulu olabilmek için insanları alttan alıyoruz. Yemiyoruz, yediriyoruz. Giymiyoruz, giydiriyoruz. Yeri geliyor kardeşimizin borçlarını ödüyoruz. Çocuklarımızın o okula gitmesi için fedakarlıklar yapıyoruz. Altınlarımızı satıyoruz, evimizi satıyoruz. Yapmadık mı bunları? Annemize bakıyoruz, hasta annemize bakabiliyoruz. Ne bileyim yıllar boyu o bizi kötü davranmış oluyor ama biz hastalanınca ben bakacağım diyoruz. Sonra da diyoruz ki senin yüzünden evlenmedim. Bunları yapmıyor muyuz? Yapıyoruz. Kafamızda suçladığımız kişiler var. Bazen en yakın arkadaşımız suçlu oluyor, bazen hocamız suçlu oluyor, bazen anamız, bazen babamız. Ama her zaman suçlar arıyoruz. Ya da eşimizden boşanıyoruz, karımız hep kötü oluyor, bizi anlamamış oluyor ya da o kocamız bizi hiç anlamamış oluyor. Hiç kimse de ben anlamadım demiyor. Ben elimden geleni yaptım demiyor. Hep kafamızda bir nedenimiz var. Bu bir. Şimdi bu oyun içindeyken size soruyorum. Herhangi bir şeye başladığınızda Herhangi bir şeye başladığınızda ilkokul 1 ile 5 arası bırakabildiniz mi? Ya da bırakanlara ne oldu? Değil mi? Ya da çocuğunuz liseden üniversiteye gitmeyeceğim diyor. Zorlamıyor musunuz? Bak, iyi adam olman lazım, iyi kadın olman lazım, üniversiteyi oku. Ben okuyamadım, senin okuman gerekiyor diye. Bunu bitirmen gerekiyor demiyor musunuz? Diyorsunuz değil mi? Her şey bir ölüm ve doğum değil mi? Ve sen dünyadan giderken, yani burayı sınavı bitirirken burada alacağın hediyeye göre hareket ediyorsun. Ve aynı mantıkla da çocuğuna sen okulunu okumalısın demiyor musun? Okursan bu hediyeleri alırsın, okumazsan bunu yaparsın. Ben de söylüyorum, Şebnem Tacigut'un eğitimi 9 ay. Okursanız bu olur, okumazsanız bu olur diyorum. Yapmadığımızda diyelim ki okulumuzu okumak istedik, okumadık. Hayatımızı o sınavdan geçmemiş saymıyor muyuz? Sayıyoruz değil mi? Eğer iyi insan olmazsak da cehenneme gideceğimizi düşünerek burada da sınavdan geçmeyeceğimizi söylüyor muyuz? Söylüyoruz. Şimdi bunların hepsini unutun. Unutun söylediklerimi. Kuantum alan der ki, yani Kur'an-ı Kerim der ki, ilim der ki, bilim der ki, tamam mı? Hepsinin bağlamı var ve hepsini kanıtlarım. Ama kuantum dediğimde Kur'an'da der ki, bak çok iyi, bunun karşılığını veririm size. Sen burada bir şey yaptığında burada bir alan açılır der. Ve bu alanın sorumluluğu artık sende. Siz bir şey yaptınız ve alanın sorumluluğu sizde. Ve bu alanın yaydığı enerji var der. Ve sen bu alandan eğer gidersen, geri dönersen buradaki enerji sana hesap sorar der. Allah der ki yaptığın her şeyin karşılığını alacaksın. Ve eğer der Yüce Allah bir şeye başladığında, ay ben sizle iş görüşmesine geldim, bu işi çok istiyorum, bana verir misiniz? İstediğim maaşı vermeseniz de ben bu işte olmak istiyorum dediğiniz anı hatırlamıyor musunuz? O işe başladığınız anı, sevinçle kıyafetleri giyip o işi sonra beğenmediniz, hakkınızı vermiyorlar. Ben hep memur olarak mı çalışacağım? Nerede terfi dediğiniz an, küfür edip müdürünüze çıktığınız anı, ne oldu, onların bedelini ödemedik mi? Sevgiyle başladığımız yerden sevgisizce ayrılırken bedel ödetmedi mi hayat bize? Ya da Allah bize bedel ödetmedi mi? Zannettik. Başladın mı? Sevgiyle başladığın için, sevgiyle, beklentiyle, mutlulukla başladığın için ya da hırsla bir şeye başladığın için oradan Allah seni imtihana sokuyor. Zannediyoruz. Çünkü dünya oyunumuz bu. Şimdi burada diyor ki sistem, sen diyor burada bir şey yaptığında her yerde bu etkileşime giriyor diyor.
Etkileşime giriyor. Ve buradaki yaptığın şey hiç bilmediğin çok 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 uzaktaki buna bağlantılı bir yerde de yer açıyor diyor. Bak kuantum fiziğine göre ben siz bunu anlayacağınız dilde anlatıyorum. Sicim teorisine göre de böyle. Burada diyor, buradaki hareketine göre burası da diyor harekete cevap veriyor diyor. O zaman bir şeyden vazgeçerken eğer orada bana ne, sana ne, ona ne demiyorsanız ve bir kendinizle ilgili önünüze bir engel koyuyorsanız burada da engel koymuş oluyorsunuz. Hani neden dileklerimiz olmuyor diyorsunuz ya, işte buyurun. Neden dualarımız kabul olmuyor? Döneceksin, geçmişte söz verip yapamadığın şeylere geri çekip iptal etmen, bedellerini ödemen gerekiyor. Hayat bu. Tekamül bu. Onun için size kötü davranana iyi davranın diyoruz. Çünkü onun kötü davranmasının sebebi aslında sizin bir yerde yaptığınız bir şey. Bir yerde yaptığınız bir şeyden dolayı size kötü davranıyor. Çünkü burada aynalık görevini yapıyor. Başlatan sensin. Nasıl başlattın? Dünyaya geldin. Sen buraya sınav nasıl görürsün? Bir melek insan olamıyor, bir perin insan olamıyor, bir karınca insan olamıyor, bir cin insan olamıyor. Ve hepsi bizim peşimizde değil mi? Ya buradaki trajikomik, kozmik şakanın nasıl farkına varmazsınız? Her şey insan olmaya çalışıyor ve insanlıktan almaya çalışıyor. Cin seni korkutuyor, varlık seni korkutuyor. Neden? Senin o pırıl pırıl nur enerjine ihtiyacı var. Oyun çok basit. Oyun içinde oyunu görmeniz gerekiyor. Onun için başladığınız şeyi bırakmayın.